Herkese merhaba arkadaşlar. GAME TİME hoş geldiniz. Ben Berke. Evet, bugün Ben and Ed oynayacağız. Ee, şimdi hemen main menüden başlayalım tekrar. Ee, birinci levelden başlayacağım. Şu anda on üçüncü leveldeyim ama size göstermek için birinci levelden başlayacağız hemen. Ee, evet hadi bakalım. Ee, İnler kart desteğinden alabilirsiniz Ben and Ed'i. Ee, ya da Ben ve Ed de diyebiliriz. Güzel bir oyun arkadaşlar. Nasıl oynanacağını gösteriyor. Heykeller. Arkadaşlar çok zor bir oyun. Ee, yani on üçüncü levele geldiğim için biliyorum. Oraya geçeceğiz herhalde. Tekrar gelmem lazım oraya. Arkadaşlar bayağı zor bir oyun. Delirtiyor yani adamın. Üstelik beşinci level çok zor bir oyun. Ee, çok zor bir e, level. Evet. Bazen böyle saçmalıklar da olabiliyor arkadaşlar. Evet. Evet. İlk leveli bitirdik mi? Evet. Evet arkadaşlar, ilk level bitirdik. Şimdi ikinci dakika, e, ikinci, iki dakika sürmüş. İkinci levele geçebiliriz arkadaşlar. E, bayağı bir level oynamayı düşünüyorum. E, bayağı zor bir oyun arkadaşlar. Yani tekrar e, söyle, söylüyorum ama ileriki levelde göreceksiniz, delireceğim bayağı.
Arkadaşlar bu bıçaklar yani normalde buradaymış. Ben hepsini patlattığım için. Evet, şimdi burası bir de biraz manyak yani burası da. Burada bile zorladığım oldu beni ilk oyun aldığımda. Checkpoint'e geldik arkadaşlar. Evet, hadi. Oynayabildiğim kadar oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Evet. Çok uzun sürerse zaten bir level ona kırparım. Güzel. Checkpoint'e geldik. Güzel bir oyun, tavsiye ederim ama yani ileride kafayı yiyebilirsiniz, onu da söyleyeyim. Hadi. Hadi. Kutuları deviriyorum. Vay. Şimdi. Hop. Hadi. Checkpoint. Evet. Yıllardır uğraşıyorum bu checkpoint'e gelmeye. Bakalım yapabilecek mi? Hayır. Evet. Tam bir parça oraya gitmeye çalışacağım arkadaşlar. Ki olmuyor. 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 Hadi. dokuz senedir kurs alıyorum bunu yapmak için.
İlkinde keşke yapsaymışım ya. Hiç atmasaymışım kafayı. Hadi. Bakalım yapabilecek mi? Çok teşekkürler. Buraya gelmeme yardımcı olan ayaklarım, kafam ve vücuduma çok teşekkür ederim. Evet, şimdi devam edebiliriz. Hayır. Tamam hadi. Bu sefer yapacağım. Bu sefer değil. Yapacaktım. Hadi. Oh. Evet arkadaşlar. Checkpoint. Niye buraya checkpoint yapmışlar ki? Şu ben de manyak bir kork korkulur ondan. Niye kurtarıyoruz ki zaten? dört dakika yapmışım arkadaşlar. üçe hemen geçelim arkadaşlar. Aha toplar. Tamam. Oba. Oba. Hadi. Şimdi yaparım. Evet. Evet. Tamam. Şimdi gidelim. Hadi. Haydi, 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 haydi. Hayır, beni de alın. Beni de alın. Tamam, şimdi ciddileşmenin vakti geldi. Çok uzaktan gelenler. Zombiler, uzaylılar. Hepsi bu yarışmaya katılıyor. Ve şimdi ciddileşme vakti. Dın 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 dın. Oha.
Çok uzak galaksilerden geldiler. Hiç kimse onları tanımıyor. Ama artık tanıyacak. Hadi. Hadi lan. Ama ciddi olmamız lazım. Ciddileşmek iyidir. Ben nasıl ciddileşebilirim onun karşısında ya? Tamam. Ciddileşmenin vakti geldi. Adam bir türlü doğamadı ki. Hadi. Yapabiliriz bunu. Çok uzaklardan geldik. Biz normal insanlar gibi değiliz. Hadi. Haydi, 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 haydi. Haydi. Ha be lan. Ya bunlar yukarı çıkıyor ya. O yüzden biraz takılıyorum. Evet. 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 Çok uzak galaksilerden geldi. Onun adı Ed. Evet arkadaşlar, checkpoint'e de geldik. Checkpoint görüldü. Şimdi tekrar yapabiliriz. Oo, tam kırmızıya. Oo. Hadi. Hadi. Tavuk, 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 tavuk. Ha, burası zor kısımlar. Zor biraz buralar. Tam ortadan. Gitmiyor ki, gitmiyor ki bu.
Oley. Ben ve de sanal gerçeklik gözünde oynasın aslında. Güzel bir şey çıkabilir ama nasıl oynayayım? Can hadi. Hadi hadi o be. Hadi. Adamdaki kafaya bak ya. Dakika bir gol bir arkadaşlar. Oha. Niyetlendiniz siz beni. Kesmeye hadi. Oha. Daha neler. Kontrol bile edemiyorum artık kafayı. Kendisi gidiyor. Hayır, ciddi olamazsın. Ciddiyim. Ya. En az bir kolla gelmek gerekiyor oraya demek. O zaman.
Haydi. Arkadaşlar yakında bir oda vlogu gelecek. Onu da söyleyeyim hemen. Vlog hakkında hiç bir seri hakkında bahsetmeyeceğim. Şunu çekeceğim, şunu çekeceğim diye. Ee, ona sadece yere ekipmanları göstereceğim o kadar. Neden az konuşuyorsun diyorsunuzdur. Çünkü bu oyun delirtiyor insanı ya. Evet.
Tamam. Arkadaşlar bu da oynayacağımız son level olacak şu anlık. Yani bölümü birin son level olacak. Bunu bitirdik mi? Ne yazık ki videoda bitmiş oluyor. Ne yapmam gerekiyor? Hayır, bu kadar gereksiz bir oda görmedim ben. İşsizliğin son noktası. Ben ve Ed'in yapımcıları işsizlikten çıldırıp o odayı yaptılar. Arkadaşlar beşinci bölümde çekmeyeceğim. Tekrar o zorlukta uğraşamam arkadaşlar. Yani onu da söyleyeyim. Çıldırdım onu yaparken yani bir de tekrar çıldırmak istemiyorum. Evet, hadi. Hayır, gelmeyecek. Ay, şu anda çok korkunç durmuyor mu ya? Biliyorum arkadaşlar burada ne olacağını. Tam ona ulaşırken yer kırılacak. Söylemedi demeyin. Acaba buraya tam vücut parçasıyla gelsek, tam oraya atsak adamın kafasına. Sonra alıp kaçsak onu. Gitti. Ama işte olmuyor.
Evet arkadaşlar. İki, ikisi de nerede olduğunu göremedim. Beş manyak zor arkadaşlar. Öyle bir şey görmedim. Ee, yani ben bu oyuna slogan koysam, şöyle yani slogan değil de reklam yapsam, şöyle yaparım. Boş boş sinirlenmek mi istiyorsunuz? O zaman size çare tükenmez. Ben ve de satın alın. Steam'de uygun fiyata falan öyle bir şey yaparız. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. İzlemediğiniz başka video varsa izleyin. Ve en önemlisi de GAME TİME kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.